Merhaba arkadaşlar. Bu derste GameMaker'a gelen yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Merhaba arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce size oluşturmuş olduğum eğitimden bahsetmek istiyorum. Udemy üzerinden paylaştığım eğitimle birlikte iki boyutlu oyun geliştirme konusunda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hem GameMaker'ın kendi özelliklerini hem de 6 adet Survival, Shooter ve RPG tarzında birçok oyun yapımını kapsayan bir eğitim seti sizleri bekliyor. Oyun geliştirme konusunda kendinizi bir üst seviyeye çıkarmak istiyorsanız 11 saatlik ve devamlı güncelleyerek yeni dersler ve oyunlar ekleyeceğim eğitim seti size yardımcı olacaktır. Ayrıca konularla ilgili herhangi bir sorununuz olduğunda sorularınızı 24 saat içinde cevaplıyor olacağım. Eğitim setini açıklama kısmına yazdığım linke tıklayarak satın alabilir ve ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Şimdiden eğlenceli ve verimli dersler diliyorum. GameMaker'a yeni bir güncelleme geldi ve bir takım değişiklikler gerçekleşti. Yeni özellikler eklendi, bazı araçların kullanımları değişti vesaire. Kapsamlı ve güzel bir güncelleme oluştu diyebiliriz. Bu bölümle birlikte yeni güncelleme hakkında bilgilenip yeni özelliklere adapte olmanızı sağlayacak bilgiler vereceğim. İlk önce GameMaker'ın sitesinde yayınlanan yama notlarını inceleyerek başlayalım. Eğer ki siteye girerseniz yoyogames.com'a GameMaker sekmesinden Release Notes kısmına basarsanız karşınıza yama notları çıkacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi yama notları var. Notları daha önce inceleme fırsatım oldu. Kısaca bahsetmek gerekirse ilk kısımda eski sürümlerde oluşturmuş olduğumuz oyun dosyalarını artık yeni bir sürümde açmak istersek bir convert yani dönüştürme işlemi yapmamız isteniyor. Yeni güncelleme ile gelen GameMaker sürümünde oyunlarımızı convert edebilmemiz için yani dönüştürebilmemiz için önceden oluşturmuş olduğumuz oyun dosyasının en az 2.2.5 sürümü olması gerekiyor. Yani 2.2.5'ten önceki bir sürümde oyununuzu programladıysanız artık yeni sürümde bu açılmayacak, convert işlemi gerçekleşmeyecek demek oluyor. Bu kısım aslında oyunlarımızın convert işlemiyle alakalı. Diğer özelliklerden birincisi ise Asset Browser. Asset Browser ile alakalı gelen değişikliklere baktığımızda da mesela ilk olarak editörümüze girelim. Direkt zaten editörümüze girdiğimizde ana sayfada sağ kısım dikkatinizi çekiyordur. Eğer ki daha önceden eski sürümü kullandıysanız. En üstte bir Quick Access şeklinde kısım oluşturulmuş. Bu hızlı erişim kısmı aslında. Bunun en başında Recent yani en son kullandığınız dosyalar, favori dosyalarınız. Yani buraya istediğiniz dosyaları ekleyip hızlı erişimden hızlıca bunlara erişebiliyorsunuz. Yani aşağıda aramanıza gerek kalmadan. Daha sonra Room Order kısmı yani odalarımızın ve bunların sıralanışını görebileceğimiz bir kısım var. Yani direkt burada da odalarımız gözüküyor ama burada odalarımızın sıralamasını ayarlayabiliyoruz hızlı bir şekilde. Hiç buralarda aramadan. Ya da yaptığımız aramaları diyelim bir kod dizimini arıyorsunuz ve bu kod dizimi aramasını kaydediyorsunuz. Sürekli aradığınız bir şeyse bu. Bunu buraya kaydettikten sonra Saved Search kısmından buna hızlıca ulaşabilir ve aramalarınızı istediğiniz an, istediğiniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Ayrıca Tags kısmı da eklendi. Bu tags kısmı ile birlikte biz kaynaklarımız için bazı etiketler oluşturabiliyoruz. Ve son olarak da hızlı erişim kısmında Game Options var. Game Options kısmı önceden bu kısımdan açılabiliyordu burada.
Ama artık buradan da hızlı erişimle birlikte Game Options'a hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Bunlar güzel ama küçük değişiklikler. Yani hızlı erişim çubuğunu buradan kullanabilirsiniz. Şimdilik bunu kapatıyorum. Asıl önemli olan nokta ise şu. Artık bu görmüş olduğunuz kaynaklar sadece başlıktan ibaret. Yani Rooms sadece bir başlık. Yani önceden bir kaynak oluşturmak istediğimizde diyelim sprite oluşturmak istiyordunuz. Sprite'e gelip sağ tıkladığımızda en üstte Create Sprite şeklinde bir ibare çıkıyordu. Bir seçenek beliriyordu. Ama artık böyle olmuyor. Create'e basınca yana bütün kaynaklarımız sırayla çıkıyor. Yani herhangi bir dosya içerisinde biz istediğimiz herhangi bir kaynağı oluşturabiliyoruz. Bu sprite bölümü, bu sprite dosyası sadece içerisinde sprite oluşturabildiğimiz bir dosya değil. Bunun içerisinde biz istediğimiz herhangi bir kaynağı oluşturabiliyoruz artık. Aynı şekilde hepsi için geçerli tabii ki bu. Obje dosyası içerisinde de istediğimiz herhangi birini oluşturabiliyoruz. Hepsi için bunu gerçekleştirebiliyoruz. Yani bunlar artık spesifik olarak belli bir kaynak için ayrılmış dosyalar değil. Sadece isim olarak şu an böyle sıralanmışlar ama biz bunları değiştirebiliyoruz. İçerisinde istediğimiz herhangi bir şeyi ekleyebiliyoruz. Hatta dediğim gibi bunların isimleri bile önemli değil artık. Sadece dosyadan ibaretler. Mesela Sounds'a girip F2'ye basarsanız bunun ismini değiştirebilirsiniz. Yani istediğiniz bir isim koyabilirsiniz buna. Mesela dosyalarım dedikten sonra artık bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani sadece bunun içerisine sounds eklemek zorunda değilsiniz artık. Şimdilik bu kısmı hızlıca geçiyorum. Burada çok daha büyük değişiklikler oldu ama bunları daha kapsamlı bir şekilde başka derslerde anlatacağım zaten. Şimdilik sadece yama notlarını üstünkörü inceliyoruz. Diğer önemli yenilikler ise iki farklı kaynak eklendi artık kaynaklarımıza. Sequences ve Animation Curves kaynakları. Bunların hakkında da biraz konuşacağız ama sadece Sequences ile alakalı uzun bir derste çekmeyi planlıyorum. Bunu da ekleyeceğim. Ama yama notlarında yazdığı kadar inceleyecek olursak eğer, yeni eklenen bu kaynakla birlikte biz satırlarca kod yazmaya gerek kalmadan ara sahneler yani cutscenes'ler, animasyonlar oluşturabiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir özellik ama dediğim gibi kapsamlı da bir özellik. O yüzden bunun için ayrı bir ders oluşturacağım. Animation Curve dediğimiz kısım ise bu da yeni eklenen bir kaynak ve çoğunlukla Sequences kaynağıyla kullandığımız bir kaynak olacak. Mesela bir tane oluşturalım. Sağ tıklıyorum. Create diyorum. Tabii ki bunu yine dediğim gibi burada oluşturmak zorunda değilsiniz. Burada da oluşturabilirdim. Mesela Animation Curve deyip dosyalarım içerisinde de oluşturabilirdim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir grafik oluşturuyorsunuz aslında. Bu animasyonların ilerleyişiyle alakalı bir çizgi grafiği oluşturuyorsunuz aslında. Bunun özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Yani belli bir süre zarfı içerisinde karakter nasıl hareket etsin bunları belirlediğiniz, bu eğimli grafikleri çizdiğiniz bir kaynak aslında. Tek başına bir işe yaramıyor tabii ki. Bu sequences kaynağıyla birlikte kullanılıyor. Bunun hakkında tek bir ders oluşturacağım dediğim gibi. Şimdilik sadece bunların ne olduğunu kısaca bahsederek geçiyorum. Yani yama notlarında bahsedildiği kadarıyla şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Diğer derslerde eski oyunları convert etme, script ve fonksiyonlarda oluşan değişiklikler ve sequences kaynağını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.